Çok muhterem Genel Başkanım, çok muhterem Genel Başkan Yardımcılarım, MYK üyelerimiz, Yüksek Disiplin Kurulu üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve kongre delegelerimiz, değerli basın mensupları ve bizlere şeref vererek buraya gelen siyasi partilerimizin çok değerli mensupları, kıymetli delegelerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kars'tan Tekirdağ'a kadar, ta Kilis Antep'ten İzmir'e kadar, Adana'dan, Antalya'dan, Çorum'dan, Samsun'dan, Trabzon'dan, Rize'den, 81'in her bir tarafından, köşesinden buraya kadar gelerek bu 6. Olağan Büyük Kongremizde bizleri şereflendiren siz delegelerimize kalbi şükranlarımızı arz ediyoruz. Bağımsız Türkiye Partisi Türkiye'nin reel gerçeğidir. Milletin kurduğu bir partidir. Ve bugün 6. Olağan Büyük Kongresi'ni burada yaparak Türk siyasetinde çözüm projeleriyle, milli duruşuyla, milli ekonomi modeliyle, sosyal devlet projeleriyle, kardeşlik projeleriyle ve de bütün insanımızı kucaklayan siyaset anlayışıyla olmaya devam edecektir. Çünkü Türkiye'nin buna çok ihtiyacı vardır. Bugün Ankara'da yine bir kongre daha yapılmaktadır. AK Parti kongresi yapılmaktadır. Ama bugün doğruyla yanlışın, doğru siyasetle yanlış siyasetin Türkiye'yi emperyalist güçlere peşkeş çeken, kaynakları peşkeş çeken ve bir takım yabancı projelerin siyasetini güden bir kongre yeridir AK Parti Kongresi. Ama burası Mustafa Kemal Atatürk'ün Sivas'ta, Erzurum'da, Amasya'da, Samsun'a çıktığı gün ki ruhu taşıyan bir kongredir. Bu vatan var olacaktır. Bu devlet var olacaktır. Cumhuriyet ilelebet var olacaktır. İşte onu sağlayacak olan irade siz gençlerimizin, siz kadınlarımızın, siz delegelerimizin gönlünde saklıdır. Bu kor asla sönmeyecek, büyüyecektir. Türk siyasetinin bu çözüm kongresine, bu çare kongresine, bu ümit kongresine, bu yeniden diriliş, yeniden güçlü bir devlet, bağımsız bir Türkiye olma yolundaki kongresine olan ihtiyaç sürerek devam edecektir. O bakımdan sizleri kutluyorum. Tarihe tanıklık ediyorsunuz. Türkiye'nin önü açılacaktır. Türkiye büyüyecektir. Türkiye özgür ve bağımsız olacaktır. Adalet yeniden tesis edilecektir. Kardeşlik yeniden tesis edilecektir.
Onun için biz Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in liderliğinde milli ekonomi modeli ve sosyal devlet projeleri gibi bilimsel, akla, mantığa, çağdaş verilere uygun bir sistemin partisi olarak Allah'ın izniyle birlikte Atatürk'ün Cumhuriyeti'ni ilelebet yaşatacak bir siyaseti Türkiye Meclisi'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıyacağız. O bakımdan yüreklerinize, emeklerinize, gönüllerinize sağlık diyorum. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Kongremiz hayırlı olsun, uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum.